Ha, Tahirgil oyunda.
Evet. YouTuber'lar var oyunda.
Hayır mi?
Abi orada loot çıkmaz.
Ahmet abi bize geri vites yok ya.
Bu sefer lootsuz kalırız.
Ölsek de dirilsek de yapacak bir şey yok. Gerçi atlayan görmedim. Ha var.
Dört kişi indi abi oraya.
Açıklara
Enemies ahead!
üç.
ben üç gördüm ama neyse bir takım indi en azından işte.
Adam bizi vuracak. Hemen atlayın.
Ha öldüm. Öldüm öldüm öldüm.
Bu aklını çıkar.
Adamda kar vardı. Ona gidin alın biriniz. Hakan.
Karı ben almayacağım.
Toptan mı?
Kar doksan sekiz var onda.
Enemies ahead!
elli altı var.
Kar var değil mi onda?
Karı yok onda, mini var ama. Mini'yi gördüm ben.
Öldüm.
Yeni miydi o silah? Ben bir tane uzun silah gördüm onda.
Alır.
Vallahi muhtemelen
Ama da
Ha, önümde önümde biri var önümde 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 gördüm.
yanlışlık.
işaret et.
Ben vurdum vurdum öldü.
Tamam, biri daha.
Ha, Hakan birisi evde. Karşı ev gördün mü?
Güzel.
Hangi ev işaret?
Yok. İşaret var mı?
Onu kim öldürdü? O D P'liyle kim öldürdü?
Ben ben düşürdüm.
Tamam. Hakan vurdu.
Kim bitirdi bilmiyorum.
Ahmet abi.
Tamam, şimdi kaç kişi aldınız?
dört x isteyen var mı?
Yok. Hakan kaç kişi aldınız şu anda? İki mi?
bir.
Abi ben bir şey almadım.
Tamam.
Evde dedin, hangi ev?
Bir değil ben düşürdüm. Hakan bitirdi büyük ihtimalle abi.
Hakan şu karşı evde. Şurada.
Enemies ahead!
Abi işaret atabiliyor musun?
Efendim?
Oldu.
İşaret atabiliyor musun dedim de Toki'de mi?
Karşı evde he.
Varmış ha.
Marked a location.
Aa, alan geldi.
Ha, bunu ben düşürdüm. Hakan bitirdi. Ama eee
Tamam. O zaman iki kişi daha var orada. Ya da üç kişi.
bunlar
Bu adamlar gitti bence.
Muhtemelen gittiler.
arkadaşlarım bırakıp gitmezler herhalde.
Hmm.
Hey, biri düştü. Sol arkadan gidelim Ahmet abi ya.
Tamam, hadi gidelim.
Bakalım silahını alayım ben.
Bir dakika. Ha ben ayak sesi var diye düşündüm.
Bot mu acaba bilmiyorum.
Bot Hakan o.
Yukarıda M dört var. M dört isteyen var mı?
Hmm.
Geliyorum. Nerede yukarıda?
Şurada.
Enemies ahead!
Üst katta.
Nerede?
İşaretledeyim. Oradaki üst katta. Üst kata çık bu evin.
Enemies ahead!
Hakan gel arabaya bin de gidelim.
Selam.
Ben yola iniyorum. Hazırım. Mazot aldım bir tane. Yola çıkıyorum. Geliyorum.
Hakan buna baksana bunda ne varmış. Oo, M yedinin kar var la. Alacak mısınız?
Bende kar var.
Yedi aldım.
Selam abi. Hadi. Komp lazım mı?
Sana hala dürbün lazım mı dost?
Yok. Dördüncüsü varsa.
Yok. Dört dürbün lazım olan var mı?
Yok yok.
Bana lazım değil.
Attım o zaman.
Adamlar burada olabilir, dikkat edin. Aa, ileriden gidiyor, motor gidiyor bir tane la.
Evet.
Bak kaçta.
Abi motor gitmiyor.
Oo.
Ateş ediyor bize.
Nerede?
Oo burada da biri var. Ulan olan bana oldu gene ya.
Hakan adamlarımızı kaldır kanka.
Ahmet abi baygın var.
Tamam.
Korumaya al abi.
Geldim.
Hakan sen git diyeceğim ama bir şey yok.
Yok, sıkıntı yok. Baba motorluya sıkaydın bari.
Adamı görmedim kanka nerede, nerede olduğunu la. Gözlerim kör oldu. Abi ucuz yırttık. Hemen topla toplayın canınızı.
Öbür adam nereden sıkıyor ya?
Bak şurada gidiyor bak. Şurada şurada şurada.
Enemies ahead!
Kişiler.
Şey
Burada da biri var.
al.
Marked a location.
Motora gidiyor o adam, motora gitmesin.
Hadi hadi bitir oğlum hadi.
Motorun lastikleri patlak ama.
Güzel. Çok güzel.
O da güzel.
Atlama lan, atlama oğlum, atlama. Aşağıda bir şey yok lan.
Falan ne ya?
Abiler çok oyalanmadan bence gidelim.
Sema'yı kaldırın biriniz de.
Ne?
Abi Sema nerede?
Alt katta.
Ahmet abi bir, bir şey Ahmet sana yakın.
Adam burada.
Enemies ahead!
Gördüm abi.
Çatıdakiler.
Gel gel Sema. Adamı kaçırmayalım diye ateş ediyorum ona ya.
Güzel. Tamam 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 abi, temiz.
Tamam öldü. Tam bin bin arabaya bin.
Bitti mi o da? Dur Sema canını, Sema canına bassın.
Tamam kalktı mı?
Tam tam bassın.
Öldü mü o da? Ahmet.
Öldü öldü öldü. Direkt leşini verdi abi onun.
Hadi hemen alana gidelim kanka.
Gel gel arabaya gel.
Arkadaş arabaya binemiyorum.
Onlara bir bakar mıydık Ahmet abi?
Yok yok boş.
beş yüz metre alana gideriz.
Abi alana gidelim bence aynen.
Abi alana girer. Tamam.
O zaman şuna bakalım sadece. Ahmet'in vurduğuna bakalım. Ahmet neredeydi o? Şurada mıydı?
Bir ağacın dibinde abi, hangisi bilmiyorum. Oo.
Uuu tepe dolu tepe dolu.
Hakan görürsen halimizi.
İyi şey düştü.
Abi kaç? Kalan çallar bizimdir.
Ya keşke gitmeseydik ya.
Sema düştü.
Ben
Yani e, loot şeyinde öldük.
Abi öyle.
Oy.
ben demiştim gitmeyelim diye.
Atlayın arabadan.
Tüh ya. Çok kötü oldu. Araba kendi kendine gidiyor la, gördünüz mü?
Gördüm. Abi sağlık malzemesi yoktu ya dedim belki sağlık malzemesi alırız ya.
Hakan işte sıkıntılıydı ya orası.
Ben düştüm.
Numara kim? Ahmet abi sen orada niye kaldın abi?
Can bastım can.
Gel geri.
Ölecektim neredeyse, görmediniz herhalde.
Hmm, abi bence
Canım çok azal azalmıştı.
Ahmet arabaya baksana.
böyle bir riske girmeye değer mi bilemedim ki.
Araba binmeyin zaten. Peki.
Var mı orada araba?
Sağlı gitsenize.
Burada benim olduğum yerde yok.
Şurada gemi var mı? Gemiyle gidelim.
Abi alan buraya yakın. Ama altı yüz metre dediğine bakma. Yani yüz metre ileride şey giriyor.
Evet.
Ee, gaz kalkıyor.
İşte yukarıdakiler gelirse sıkıntı. O yüzden dedim araba var mı?
Gelecekler. Ben olsam gelirdim yani. <laughs> Onun yerinde olsam.
Ama açıktayız şu anda ya, o yüzden kalk.
Ben de gelir.
Ben şu eve giriyorum şimdilik.
Alana girin, öyle eve girin bence. Alan dışı kalmayın.
Sesler var sağ solda.
Ben bir ses duymuyorum ama.
Acaba o evde mi adam var Hakan?
Bilmem ki.
Şu kilisede adam, adam var mı ki lan?
Yok, kilise olsa sıkar, sıkardı abi.
Abi olsaydı bizi çoktan sıkardı ya.
Ve kimse ses de vermiyor.
Ateş sesi falan da gelmiyor.
Evet. Şimdi çatıya çıkalım abi, bekleyelim orada.
Abi bak şu arka tarafta iki yüz doksan beş önündeki evde iki kişi var. Benim gördüğüm iki.
Yukarıdan birisi iniyor aşağı, gördünüz mü?
Hmm, o evi almışlar değil mi?
Çatıda iki kişi görüyorum.
Burada iki adam var Hakan.
Enemies ahead!
Orada da mı iki var?
Onları buraya getirmeyelim. Bakalım da.
yüz doksan beş de dolu değil mi Ahmet?
yüz doksan beş de dolu aynen.
Nere orası?
Abi kalkarsam işaret koyamıyorum ama bakayım şöyle koyacak mıyım?
Burada. Karşı, karşı abi karşı.
Enemies ahead!
Hangar tarafı.
Karşı nere?
Hangar.
He.
Evet, solundaki.
Aslında oraya evden oynayabilir miyim acaba diye düşündüm ama arka taraf sıkıntı bu sefer.
Abi ben şurayı kuruluyorum, tamam mı?
Enemies ahead!
Ben de oraya bakmak zorundayım. Buranın buraya gelmemesi lazım.
Herkes bir yere baksın. Orası alanda mı Hakan o ev?
Kilise. O ev alanda değil.
Aa, çıktı alandan. Şimdi onlar çıkacaklar abi. Ve vuracağız.
Bir alanda. Abi soldan gelir.
Tamam, o bitti. Öbürü nerede?
Enemies ahead!
Abi şurada iki kişi bunların kasklarını aldım.
Buraya bakın.
Marked a location.
Tamam, çok güzel. O da, ora bir temizlendi.
Buraya bakın.
Marked a location.
Tamam, orayı gördüm.
Abi şu evde biri.
Enemies ahead!
Madde.
Adam nerede acaba?
Yukarıda da var. Atladı aşağı.
Karşı da alanda değil ha.
Hakan o adama nerede? Sis atanlar nerede acaba?
iki yüz doksan beş alanda değil.
O zaman solda.
Tamam.
Ona dikkat edin.
Ama onlara ben yavaş yavaş çıkıyorum ama
Geliyorlar.
Ahmet sıkıntı mı var?
Abi şuna sıkı.
Marked a location.
Bayıldı o.
Evde birini bıraktılar abi. Evde adam olması
Ona birisi yardıma gidiyor.
lazım.
Evet. Beni beni gördü adam.
Ev tarafı sıkır bak. Oha. Abi bir bayılmayın sakın, alandan çıkacak.
ben de onu gördüm.
Alandan çıkacak o.
Tamam.
Bak çıktı zaten.
Evet. Çok güzel vurdum bir tane. Ama sonra kaybettim.
Harika. Yani kili verdi Ahmet abi. Bir kişi kaldı.
Tamam, nerede bunlar abi şimdi? O adam öldü mü oradaki? Evdeki.
Bir kişi kaldı sizden başka.
Öldü öldü abi.
Tamam, sağa sola iyi bakın.
Var ya.
Asistlerin içinde bir yerde muhtemelen ya.
Mavinin arkasında olabilir.
Marked a location.
Sürünüyor büyük ihtimalle yani. Dürbün açıp baksana anne.
Nerede?
Göremiyorum.
Çıkar abi bir yerden ya.
Dur bakalım, ben ortaya çıktım. Beni vurursa hemen şey yaparsınız.
Ha, ben tepedeyim zaten. <laughs> Ya o mavi konteynerin arkasında ya da şu samanlardan birinin arkasında işte büyük ihtimal. Kuyuda değilse eğer.
Yok yok. Arkamızda da olabilir.
Hah.
Bak.
Evet, samanın arkasında abi, çok güzel.
Ay. Maalesef.
Lan beni bile düşertti ya.
Elim
Adam çok tehlikeli.
O neyle sıktı?
Mini. Adam çok tehlikeliydi abi.
M K ile mı? Hatırlamıyorum.
Mini miydi neydi?
Allah. Ne o kadar hasar verir miydi ya?
Ben de ama M on altı dördünden öldürdüm onu Hakan.
Aman atalım.
Gördün mü? Lootumuz hiç iyi değildi. Birinci olduk.
Ahmet iş.
Lootumuz iyi olsa biz birinci olamazdık.